Demek beni aldattığın kadın bu Akşat. Arabada da beraberler miydi?
Bu kadar kolay bir şeyi bile anlayamıyor musun? Git buradan, seninle konuşmak istemiyorum.
Akşat bekle.
Bu saç teli kesin yabancı birinin. Ece bir kadın bulmuş olmalı.
Nerede miydim? Kiminle miydim? Restorana gidip gitmedim mi? Ne istersen onu düşünmekte özgürsün.
Guddan'ı evden atmaktansa benim evden ayrılmama razısın.
Sırf kayınvalideniz olsun diye üçünüz de benim evlenmemi istediniz. Ben de onu kayınvalideniz yaptım. Konuştuğunuz kişi benim karım. Bayan Guddan Akşat Cindal. Bu evlilik kolyesini hak etmiyorsun Guddan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.